Merhaba, bugün size yine evlilikler, ilişkiler, iletişim problemleri, her türlü aklınıza takılan konularla ilgili benim aklıma gelenlerden yola çıkarak bazı bilgileri yine bazı videolarımda olduğu gibi bilgi vererek ama yemek malzemeleriyle vereceğim. Yani burada aslında yaptığım yemeğin hiçbir önemi yok. Malzemelerden yola çıkarak siz de evinizde yemek yaparken aklınıza getirin. İnci abla ne diyordu? Soğan sohbet diyordu. Sohbet. Yani siz de her soğanı doğrarken eşinizle nasıl sohbet edebileceğinizi, neler yapabileceğinizi düşünebilirsiniz. Ama her şeyi kadın mı yapacak? Tabii ki değil. Yemek yapan erkek de çok. Erkekler de izlesin. Hem erkekler niye yemek yapmıyorlar? Erkekler de yemek yapsınlar. Ondan sonra yapıyorsunuz yemeği. Hiç ağzını büküyor. Ya da şöyle bir ağzının kenarıyla eline sağlık karıcığım diyor. Ondan sonra işe geldi mi de benim karşıma geçip İnci Hanım ben dışarıda da yemek yerim. Ne olmuş yani yemek yapıyorsa diyor. Sen eğer dışarıdaki yemeği evdeki yemekten daha üstün veya ona eşdeğer buluyorsan zaten evlenmeyeceksin kardeşim. Evdeki emek, evdeki tat dışarıdakiyle bir olur mu? Ne yapıyorduk? Artık benim videolarımı izleyenler biliyorlar. Soğan sohbetti ve sohbeti yapmak için benim elim ufak olduğu için ufak bıçak kullanıyorum. Sohbetimizi biz piyazlık soğanlarımızı küçük küçük değil piyazlık kesiyoruz. Birazdan yapacağım yemeğin içine atacağım. Ama onunla birlikte sarımsağı da atacağım. Sarımsak sizce ne olabilir? Sarımsağı düşünün. Sohbetin yanında sarımsak ne olabilir? Çay, kahve, çerez mi? Hayır. Sohbet eğer dedikodu içerecekse, işte Ayşe şunu yaptı, bunu yaptı diyecekse azı karar, çoğu zarardır sarımsağın, biliyorsunuz efendim. Onun için soğanımızı attık. Diyorlar ki yağ kızmadan soğan atılmayacak. Doğru diyorlar. Ben hata yaptım. Yağ kızdırmadan, heyecanımdan bu çekim sebebiyle hata yaptım. Soğanı kızdırmadan yağın içine attım. Hiçbir şeycik de olmuyor. Hiç merak etmeyin. Uyduruyorlar o şefler mefler. Biliyoruz herhalde değil mi? Zeytinyağı da sadece çiğden konulur her şey. Yani biz Türk kadınları hepimiz zaten birer şef, degree şefiz hepimiz. Hepimiz. O yüzden siz bakmayın onların dediklerine. Dün akşam mı ne, evvelki akşam mı ne izledim. Abi ya bir şey ayıklamayı bilmiyorlar ya. Havuç ayıklamayı bilmiyorlar. Şimdi cırt cırtlar var. Hemen cırt cırtlarla yapabilirsin. Efendim. Ondan sonra soğan şak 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 doğranacakmış. Onunla şov yapılıyor. Hayır efendim, soğanı istediğin gibi doğrayabilirsin. Onun içine biz şimdi bir yandan da küçük küçük ne yaptık? Dedikodularımızı sohbet malzemesi olarak Ayşe şuraya gitmiş, Fatma bunu yapmış.
Efendim ama asla sakın sakın aileleri işin içine katmıyorsunuz. Annen şunu yapmış, baban buraya gitmiş. Efendim görümcem şunu demiş, eltim bunu almış. Aman ha, bunu yaptığınız an -1 puan. -1 puan. Bunu kimseyle malzeme yapmıyoruz efendim. Soğanımızın altını kısalım ki burada neyimiz vardı? Biber. Biberlerimizi doğrayacağız. Biber neydi? Biberi de size öğretmiştik. Biber bazen görümce, bazen kayınvalide. Eğer biberinizi iyi seçerseniz o zaman biber size tat verir. Buradan mesajımı aldınız herhalde. Ben ne diyordum? Evet. Erkekler niye yemek yapmıyor? Yapabilirler. En iyi aşçılar, en iyi şefler madem ki erkekmiş. Erkekler de yemek yapabilirler. Bu sanki kadınların göreviymiş gibi gösteriyorlar bize. Ne görevi efendim? Şimdi kadınlar da çalışıyor. Erkek de eğer erken geliyorsa eve o da yemeğini yapabilir. O da pişirebilir. Karısı yorgun argın işten geldiğinde o da önüne bir sofra kurabilir. Yapabilir yani bunları. Zaman değişti. O eskiden de eskiden erkek çalışıyordu, kadın evdeydi. Kadın evde olduğu için yemeğini hazırlıyordu. Ama artık kadınlarımızın birçoğu çalıştığı için onların da bu konuda desteğe ihtiyaçları var. Ey çalışıp da karısı çalışıp da yemek yapmayan erkekler. Size söylüyorum bunu. Hak yemeyin. Hak yemeyin. Karınız ne kadar sağlıklı olursa, karınıza ne kadar iyi bakarsanız, karınız da size, daha doğrusu biberiniz olan annenize ve kardeşinize, yani görümcesine o kadar şen şakrak olur efendim. Tabii Charleston biber var, sivri biber var, efendim Americano biber var. Ve bu biberler, biraz ocağın altını açalım. Bu arada hem konuşuyoruz hem bu akşamın yemeğini aradan çıkartıyoruz efendim. Bu biberlerle birlikte ne oldu? Sohbete aileleri katmadık. Sohbetin içine günlük, rutin, o onu yapmış, bunu yapmış, ufak ufak şeyler katabiliriz. Ama iyi sohbet yapmak istiyorsanız tekrar tekrar söylüyorum. Genel kültürünüz çok iyi olacak. Gerçekten genel kültür dediğimiz her konuda az da olsa bilgi sahibi olacaksınız. Her konuda fikriniz olacak. Bugün efendim ekonomide ne var? Bugün siyasette ne var? Efendim magazin değil. Magazin dedikodudur efendim. Evet, magazin de güzeldir. Magazin de takip edeceğiz. Ama sadece magazin değil veya beyaz çamaşırları öne astım, renklileri arkaya astım değil. Onun yerine tarih, sosyoloji, efendim Başka ekonomi dedik değil mi? Spor. Evet. Spor zaten yapacağız. Ve sporun her dalıyla ilgili, sadece futbol değil, sporun her dalıyla ilgili az çok fikrimizin olması lazım. Ve ben spor denince sadece futbolun konuşmasına da karşıyım. Sporun birçok dalı var. Voleybolu var, basketbolu var. Efendim, bireysel olan sporların birçoğu konuşulabilir. Mesela bizim ülkemizde var mı bilmiyorum. Bu su balesi var mı mesela, biliyor musun bizim ülkemizde? Yani onlar yok.
Su balesi yok.
Zaten ekip sporu o da. Ama yani her konuda jimnastik var. Jimnastikte çok başarılıyız son yıllarda.
Ama dünyanın en iyi şefleri erkeklerden çıkıyor.
Güreş var. O işte o şefler erkeklerden çıkıyorsa geçin, yer değişelim. Erkekler biraz yemek yapsınlar. Biz kadınlar da eline sağlık kocacığım deyiverelim. Madem ki en iyi şefler erkekler. O zaman bize haksızlık etmeyin. Bak gene haksızlık ediyorsunuz bence.
Bu soğanları zevkle mi doğradın yoksa işin aklına gelerek mi doğradın?
Ha. Sence? <laughs>
Bilemiyorum yani lime lime ettiğine göre.
Sence?
Lime lime ettiğine göre
<laughs> Sence acaba? Ay bak ama incecik doğramışım. Yani tahmin edebiliyorsun bence ne düşündüğümü.
galiba ben hata yaptım. Bugün hangi ne hatası yaptım ki?
Ama bak bıçak kör bıçak. Bıçak kör bıçak kesmiyor. Ya elim ufak, böyle elime göre bıçak bulamıyorum. Bugün ben zaten dışarının salçasını da kullanmayacağım bu yemeğe. Niye? Niye bana salça firmaları reklam vermiyor? Salça firmaları bana niye gelmiyorlar? Yani benim az abonem var diye gariban mıyım ben? He? Beni adam yerine koymuyor mu bu salça firmaları? Salça firmalarına protesto ediyorum ben bu yemeklerimde bundan sonra. Kendi yaptığım, evimde yaptığım kendi has salçamı koyacağım şimdi içine. Görsünler, çatlasınlar, patlasınlar. Buradan bilimum bu salça fabrikalarına sesleniyorum. Öyle bir salça yaptım ki ikinizinkini yan yana koyduğumuzda benimki oluyor. Onun için hiç bana gelmeyin. Hiç gelmeyin. Efendim domates en mühimi tarla. Tarla domatesi tam da mevsimindeyiz. Bunu genelde eğer kabuğunu soymadan koyarsanız, hani gerdeğe girip de kızın gelinliğini çıkarmadan iş bitirmeye çalışan adamlara dönersiniz efendim. Ay çok yani itici, son derece hayal kırıklığı. Maalesef sayısı bir hayli fazla bu tür erkeklerin. Git içeride soyun, geliyorum ben birazdan diyen. Şimdi Hayvanlara yazık. Yani dersem hayvanlara yazık. O tür erkekler, halbuki bak ne kadar nazik nazik doğruyorum, görüyor musunuz? Soyuyorum. Yani buradan erkeklere mesaj vermek istiyorum. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. İlk gece önemli. İlk gece ikinci gece de olabilir. Sonrası zevkle gelebilir. Sonrası kaçak kuçak da olabilir. Bu sizin elinizde beyler. Bakın yavaşça koydum. Gelinliği de alıp böyle atmadı. Onun için yavaş yavaş bakın doğruyorum. Neyi? Neyi doğruyorum sizce? Gelinliği çıkardım. Seviyorum. Okşuyorum. Nazlandırıyorum. Bir yandan da güzel güzel sözler söylüyorum. Onu dünyanın en önemli varlığı olarak hissettiriyorum. Tabii ki dünyanın en önemli varlığı. Çünkü öyle olmasa evlenmezdim diyorum. Bakın buradan tiyolar veriyorum. İnşallah anlıyorsunuzdur da, İnşallah o kızlarımızı mutlu edersiniz de. İnşallah bana böyle ilk geceden itibaren abuk subuk hareketleri olan erkekler olarak karşıma gelmezsiniz. Çünkü geldiğinizde kızlar adına da sizin adınıza çok üzülüyorum. Ömür boyu çekersiniz efendim, çekersiniz. Bakın her şey güzel olduğu zaman yatak odası ne yaptı? Yatak odası ne yaptı? İşi sulandırdı, yumuşattı. Sizin ne probleminiz varsa varsın, canınız neye yanarsa yansın, yumuşattı. Şimdi ona tat verecek. Evliliğe tat verecek. Tat verdiği için her şey daha kolay çözümlenecek. Bunun içinde ne var? Kaynana var, görümce var, sohbet var, günlük problemler var, ekonomik sıkıntılar var. Ama bak yatak odasını kattık ama benim dediğim gibi kattık. Ne oldu? Her problemin üstesinden rahatlıkla gelmeniz başladı. Şimdi Ünsal'cığım biraz evvel söylediğim gibi salçamı alacağım. Salçam salçam gel buraya. Salçam salçam gel buraya. Salçam. İt. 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 Ben yaptım. Ben yaptım. Ben yaptım. Ben yaptım. Ama sıkışım. Ama sıkışım. Şimdi açtım ama. Yani bir erkeğe ihtiyaç duymadan kavanoz kapağını açabiliyoruz. Genelde biliyorsunuz açamayız biz kızlar kavanoz kapağını.
Protesto ediyorum. Salça fabrikaları bana reklam vermedikçe kendi salçamı kullanacağım. Protesto ediyorum sizi salça fabrikaları. Bakın mis gibi. Oh. Bak Ünsal koklasana. Ne kadar güzel bak. Bak. Kokla. Ya ya. Ya. İşte. Doğallık başka bir şey. Kaynanam bana diyor ki İnci tam bir köy gelini oldun sen. Tam bir köy gelini oldun. Bana soruyorlar bu kadar yoğunluğun arasında nasıl yapıyorsun? Vallahi zevkle yapıyorum. Zevkle yapıyorum. Salçamı da yapıyorum. Hem doğal hem reklam vermedikleri için protesto. Bir taşla iki kuş. Hem sağlıklı hem tadı güzel. Tuzu yok. Biz tuz yemiyoruz yemeklerimizde. Bu yemeğe de tuz katmayacağım onun için. Tuzu, şekeri efendim hayatımızdan çıkardık. Ve ben sadece bu ailede ben çok yaşayayım. <laughs> Çok yaşayayım. Yağ da çıkardık. Bu yemek ailenin diğer fertleri için. Bu yemek ailenin diğer fertleri için efendim. Birazdan bu yemeğin içine son numaramız girecek. Bu son numarada işi bağlayacak efendim. Baharatları en son atıyoruz. En son atacağız. Sebebine gelince baharatlar bu işin tadı tuzu. Ama tuz koymayacağız. Siz kendiniz tuz koyabilirsiniz. Burada maksat zaten yemek yapmak değil. Burada maksat sohbet etmek ve bu sohbetle birlikte de size bazı bilgileri vermek. Umuyorum bazı mesajları aldınız. Ben birazdan bunun içine son vuruş olan eti, yani vicdanı katmak istiyordum. Benim için vicdan evlilikte bütün problemlerin her şeyden önce üstesinden gelebilen, kendimizi empati yapabilmemizi kolaylaştırabilen en yüce duygu. Birazdan vicdanı da bunun içine katacağız ve yemeğimiz tamam olacak. Bugünlük videom bu kadar. Aman bana abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.